Senin sevdanla gelmiş dünyaya, gözlerini açmış Altay aşkıyla isyan etmiş bazen kolpa hayata ama yıkılmamış dimdik ayakta.
Merhaba çocuklar, ben Ümit Yavuz.
Ben Musa Can Polat.
Bugünkü çalışmamızda kaleci tekniği, tutuşlar, adım frekansları, ayak tekniğimizi işleyeceğiz. Şimdi çalışmamıza geçiyoruz. Çalışmamızda Musa Hocam yerini aldı. Şimdi çalışmamızda kayma adımla önce ayak içi pas yerden 4 sağ 4 sol tekrarıyla birlikte başlıyoruz harekete. Geldik. Ayağımızın içiyle pasımızı verdik. Geriye gidiyoruz tekrar. Tekrar. Şimdi ise ayak içiyle tekrar pası iade ediyoruz. Başladık. Dengeli ve net bir şekilde. Çocuklar, bu hareketimizde ayaküstü pas şeklinde iade edeceğiz. Ancak bunda biraz dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Yumuşak ve hafif bir şekilde pası iade edelim. Evde çalıştığımız için herhangi bir zarar vermememiz adına çevremize. Buna dikkat edelim. Başladık. Hafifçe iade ettik. Bravo hocam. Bravo hocam. Tabii ki burada çalıştıran antrenörlerimize de çok iş düşüyor. Ki onlar bu konuda çok dikkatli olacaklardır. Şimdi çocuklar yer hareketlerine geçeceğiz. Mekik pozisyonunda 8 tekrar baş hizasında tutuşu göstereceğiz. Şimdi biz harekete geçelim. Pozisyonumuzu aldık. Tutuşumuz topu görecek, baş parmaklarımızın topu yakalayıp arkasında duracağı şekilde olacak. Görüldüğü gibi. Harekete başlıyoruz. Göğüs hizasından iade ettik. Şimdi yana blokajı göstereceğiz. Önde tutuş baş hizasında iade şeklinde. Hazırız. Bu duruşumuzu gösteriyoruz. Attık. Şimdi baş hizasından tekrar iade. Tekrar pozisyon aldık. Tekrar iade. Evet. Tuttuk ve kaldık. Başımızın hizasını arkasına biraz aldık. Şimdi oradan iade ettik. Şimdi hareketimizin diğer tarafını yapıyoruz. Hazır.
Tutuş ve iade. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Dizlerimizin üzerindeyiz. Kaleci duruşumuzu gösteriyoruz. Baş hizasında blokaj, göğüsten tekrar iade. Hareketimize geçtik. Önce tutuş, daha sonra göğüsten iade. Tekrar bravo. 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 Şimdi çocuklar, şurası çok önemli bizim için. Kaleci duruşu dediğimiz kollarımızın göğüs hizasında topu tutabileceğimiz açıda olması, top vurulmadan önceki pozisyonumuz mutlaka bu olmalı. Çünkü her tarafa çok rahat bir şekilde kollarımızı hareket ettirmemiz için bu duruşumuzu mutlaka ezberleyip hafızamıza kaydetmemiz gerekiyor. Çocuklar şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. Eğer evimizde bir duvar varsa bu çok daha iyi olur. Yoksa yine evdeki antrenörümüz bize yardımcı olacaktır. Duvara önce kaleci duruşumuzu gösteriyoruz. Topu tuttuk. Sol elimizle attıktan sonra sağ ayağımızla karın bölgesine gelen topu sıkıştırıyoruz. Tekrar pozisyon aldık. Bu sefer sağ elimizle atıp sol ayağımızla karın bölgesinde sıkıştırıyoruz. Devam ettik hocam. Bravo. Devam ettik hocam. Bravo. Çocuklar dördüncü hareketimizde eğer evimizde uygun bir duvar bulamazsak yine evde velilerimizden yardım isteyeceğiz. Kaleci duruşumuzu gösteriyoruz. Burada bizi çalıştıracak olan velimiz, yani antrenörümüze çok iş düşüyor. Çok dikkatli ve karın bölgesine doğru topu fırlatmamız gerekiyor. Ama tabii bunu yumuşak bir şekilde yapalım. Gönderdik. Başımızla sıkıştırıyoruz. Evet, bravo hocam. Tekrar pozisyon aldık. Gönderdik. Bir sağ bir sol olmak üzere. Tekrar. Bravo hocam. Tekrar pozisyon aldık. Bravo. Çocuklar 5. hareketimize geçiyoruz. Yine bir duvara ihtiyacımız var. Ayak içine duvara pas atıyoruz. Duvardan gelen pası sağımıza ya da solumuza dörder tekrar olmak kaydıyla önde bloke edip öne doğru kapanıyoruz. Hazırsak hareketimize geçelim hocam. Attık, aldık, öne doğru kapandık. Bunu daha yavaş yapabiliriz hareketi. Attık, kaldık, başımızda sıkıştırdık. Evet, bravo. Evet. Bravo. Beşinci hareketimizde çocuklar, eğer evimizde uygun bir duvar yoksa yine velimizden yardım isteyeceğiz. Kaleci duruşumuzu gösterdik. Aldık, öne doğru kapanıyoruz. Topumuzu iade ettik. Yine pozisyonumuzu aldık. Yine öne doğru kapanıyoruz. Öne ve yana doğru topu kaçırıyoruz. Pozisyonumuzu aldık.
Tekrar pozisyonumuzu aldık. Burada çok önemli bir detay var, onu göstereyim. Öne çapraz adım aldık hocam. Dizimiz topumuza doğru inecek ki bu topun oradan geçmemesi gerekiyor. Takım adına ve kendi adımıza çok talihsiz bir durum yaratmamak için burada bloke ediyoruz, kapatıyoruz. Sonra öne doğru uzanıyoruz. Kendini sağlam bilen hastanın tedavisi olamaz.
Bunun için evde kal.
1, 2, 3, Elif, Lam, T, Elif, Y, Altay, Altay, Altay.